Biliyorsunuz eskiden Türkiye Cumhuriyeti bütçesinde en büyük pay günün gereklerinin de bir sonucu olarak milli savunmaya ayrılırdı. Ama on iki yıldan beri bütçedeki en büyük pay milli eğitime ayrılıyor. Nerede bir toplu açılış programına katılsak, o toplu açılışların içerisinde en büyük pay milli eğitim kurumları, okullarımızın, pansiyonlarımızın açılışı oluyor. Bugün de burada benzer bir sevinci hep birlikte yaşıyoruz. İzmir eğitim altyapısı bakımından, eğitimin niteliği bakımından hızla gelişiyor. iki bin iki yılından bugüne kadar çeşitli eğitim kademelerinde İzmir'in durumuna şöyle kısaca bir göz attığımızda gelişmeyi çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Söz gelişi iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında İzmir genelinde on bir anaokulu, on bir. iki bin on dört iki bin on beşte altmış. Demek ki kırk dokuz tane ilave olmuş. İlkokul, ortaokul daha önce biliyorsunuz sekiz yıllık kesintisiz eğitim nedeniyle bir aradaydı. İkisinin bir arada olduğu temel eğitim kurumu sayısı iki bin iki iki bin üç öğretim yılında sekiz yüz doksan iki iken bugün yedi yüz dört ilkokul, dört yüz elli dokuz ortaokul, toplam bin yüz altmış üç, yani sekiz yüz doksan ikiden bin yüz altmış üçe. Daha bu yeni açtıklarımız bunlara dahil değil, açacaklarımız bunlara dahil değil. Aynı şey liselerde de söz konusu. yetmiş üç genel lise, on dokuz Anadolu Lisesi. Yani toplam ikisini topladığınız zaman doksan iki lise düzeyinde eğitim veren kurumumuz vardı. Bugün yüz on bir. Yeni açacaklarımızı katmıyoruz henüz. Sadece şu anda mevcut olanlar üzerinden söylüyorum. Aynı şekilde spor lisesi yoktu, açtık. Sosyal Bilimler Lisesi yoktu, üç tane şimdi var. Meslek liselerinde çok sevindirici bir gelişme gözlüyoruz. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında yüz elli üç olan meslek liseleri, muhtelif meslek liselerinin sayısı bugün iki yüz doksan sekiz. Aynı şekilde Anadolu Denizci Meslek Lisesi daha önce hiç yoktu. Şimdi altı tane. Müzik ve Sahne Sanatları Lisesi yoktu. Şimdi açtık. Müzik ve Bale İlköğretim Okulu yoktu. Onu açtık. Denizcilik Meslek Lisesi ayrıca üç tane hiç yoktu. İşitme Engeller Meslek Lisesi yoktu. Onu da açtık. Eğitilebilir Zihinsel Engeller Meslek Lisesi yoktu. Şimdi üç tane.
Rehberlik ve Araştırma Merkezi üçtü, şimdi on bir. İlk orta öğretim pansiyonlarında da yirmi altı idi, şimdi kırk bir. Yeterli mi? Yeterli değil. İnşallah daha fazlasını da yapacağız. Hem devlet olarak yapacağız, hem de hayırseverlerimizin katkılarıyla yapacağız. Senin adın ne? Aras. Hazar.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm.